Abla. Evet, etapla karşınızdayız. Bu haftanın son etabı. Herkes etabını tamamladı, sürelerini belirledi. Bakalım Mihriban abla ne kadar sürede tamamlayacak? Biliyorsun abla, süre vermiyorum. İstediğin gibi temizleyebilirsin. Yalnız en güzel şekilde en kısa sürede temizleyen bir puan fazla alır.
Tamam.
O yüzden mümkün oldukça hızlı olman lazım. Evet.
Aa, Kadir.
Senin oğlanla tavanın altını açık unutmuş. Abi de içeride uyuyakalmış, olan sana olmuş.
Ay. Kadir benim oğlanlar bir şey yapmadığı için.
He doğru, onlar mutfağa girmiyorlardı. <laughs> Hazırsan üç, iki, bir. Haydi buyur abla. Evet. Hızlı bir şekilde güzelce. Gergin anlar, bakalım olabilecek mi? En kısa sürede kim yapacak? Mihriban abla çabuk. Bak çabuk. Bir dakika bile, bir saniye bile fark ediyor biliyor musun? Düşün Mihriban abla, bir saniyeyle on beş bin lirayı kaçırıyorsun. Düşünebiliyor musun?
Ay dur Kadir.
Ay aslan olman da boşa gitti. Sonra kocan der ki aslan gibi çıktın ama kedi gibi geri geldin.
Bitti mi?
Bitti.
Ver. Ver çabuk çabuk.
Şahane vallahi.
İnanamıyorum. Oh my god. It is a pencil a pencil. Next station Zincirlikuyu. Şu an bence rekora koşuyoruz. Ba girdim babudanmış, ba bibi dadanmış. Ba girdim babudanmış, ba bibi dadanmış. on sekiz yaşında da Mihriban abla kimlere aldanmış.
on sekiz yaşında adam kimleri aldanmış.
Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Mihriban ablayla mutfağa gireceğiz. Hmm. Mihriban abla hızını, pratikliğini, elin lezzetini bu mutfakta konuştur. on beş bin lirayı al.
İnşallah Kadir, hazırım.
Hazır mısın? O zaman ne yapıyoruz? Üstümüzü değiştiriyoruz.
Mihriban Hanım, harika bir menünüz var. Başlamadan önce size zahmet menüyü bir kez daha sayar mısınız?
Tavuk salatası, fellah köftesi, kıymalı pide, burma tatlısı ve fındıklı kurabiyemiz var.
Hamur açacağız, burma yapacağız.
Evet.
Hadi inşallah hepsi birden yetişir. Bu arada bak çay da sürenin içinde, unutma.
Tabii ki.
Sofrayı da kuracaksın, unutma.
Hemen çay suyunu koyarım, açarım ben şey yapınca, bitince.
Haydi bakalım göreceğiz. Evet.
Sahiden yemek yaparken çayı demleseniz de bir yandan da çay içsek.
Tamam.
İçeriz beraber.
İç afiyet olsun. Günlerce hiçbir şey isteme. Bugün iste bırak keyif. Bize bulaşmasın, kenarda çayını içsin o.
Canın sağ olsun. Aynen.
Evet, ekranların hem leziz hem de temiz yarışması Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de haftanın son gününde, büyük gün öncesinde, büyük günler öncesinde Mihriban abla elin lezzetini konuşturacak. Şimdi gidiyoruz. Koş ablam gel. Sen çay suyunu koy, biz gelene kadar.
O iş kolay. Yalnız sen şu bezleri makineye at.
Ay, her gün her gün ben bıktım, ortalığı ben topluyorum ya. Geç ablam geç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.